Herkese merhabalar. Ee, bu dersimizde doğru akım devreleriyle ilgili elektromotor kuvveti, ardından bir iki tane seri paralel bağlı dirençler ve bir tane de bir iki tane de Kirchhoff kanunu ile ilgili soru çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz gelsin. Bir batarya on beş voltluk bir E M K'ya, yani elektromotor kuvvetine sahiptir. R gibi bir dış direncine yirmi wattlık bir güç sağladığına göre bataryanın çıkış voltajı on bir nokta altı volt oluyor. R direncinin değeri nedir? Bataryanın iç direnci nedir arkadaşlar? Şimdi bakın, bununla ilgili bir önceki sunumumuzda da yer aldığı şekilde burada bir bataryamız oluyordu. Bataryanın yanında bataryanın içinde olması gereken direnç değeri küçük R ile gösteriyorduk. Buradan bir akımımız dolaşıyordu. Bakın şurada R gibi bir direncin üzerinde yirmi wattlık bir güç oluşturmuş. O zaman güç ifademiz neydi? V kare bölü R, I çarpı V gibi ifadelerden çıkıyordu. yirmi wattlık güç değerimiz var. Buna sağladığı gerilim on bir nokta altı çıkış, bakın buranın çıkış gerilimi on bir nokta altı, yani şuranın tamamı on bir nokta altı bölü R. Buradan da R eşittir altı nokta yetmiş iki ohm olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi R değerini bulduktan sonra bataryanın iç direnci. Bakın V eşittir I çarpı R idi. Biz şuradaki akımı önce elde etmeye çalışıyoruz. V değerimiz, çıkış voltajımız on bir nokta altı volttu. I değerimizi bilmiyoruz. R değerimiz artık belli. altı nokta yetmiş iki. Buradan akım değerimiz, yani ana koldaki akım değerimiz bir nokta yetmiş iki amper olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu ifademizi geçen haftaki dersimizden V eşittir E artı I R şeklinde hatırlarsınız. Burada epsilon I çarpı R, bu büyük direncimiz ve kendi iç direncini harcayacağı, kendi iç direnci üzerindeki potansiyellerin toplamına eşittir arkadaşlar. on beş volt zaten verilmiş. on bir nokta altı volt zaten bu belliydi. I çarpı R. Burada I ile R'yi çarparsanız yine bu değeri elde etmiş olacaksınız. I değerimiz yine belli. Şu biraz önce ifade ettik. bir nokta yetmiş iki. Küçük R. Buradan küçük R'miz bu şekilde bir nokta doksan yedi ohm olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz. Çıkış voltajı on volt ve iç direnci sıfır nokta iki ohm olan bir bataryaya bağlı beş nokta altı ohmluk dirençten geçen akım nedir? Bataryanın E M K'sı nedir arkadaşlar? Yine V eşittir I çarpı R'den I'yi çekersek V bölü R. V değerimiz belli on volt çıkış voltajı. R değerimiz belli beş nokta altı ohm. Burada bir nokta yetmiş sekiz çıkacak.
Az önceki ifadeyi tekrar hatırlayalım. Ee, ana koldaki potansiyel e, M K eksi I çarpı R idi. Buradan çektiğimizde yine az önceki ifadeyi elde etmiş olacağız. Ee, burası on volt. Akım değerim belli. Ohm değerim iç direnç zaten verilmiş. Burası küçük R olacak arkadaşlar. Buradan da on nokta otuz beş volt olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. R bir direncine sahip bir ilmek devresinde iki amperlik akım varmış. R bir direncine sahip olarak R eş, seri olarak R iki eşittir üç ohmluk bir direnç ilave ediliyor. Bu zamandaki akım arkadaşlar bir nokta altıya indirgeniyormuş. R bir direnci nedir diye bir soru sormuş. Şimdi birinci durumda sadece R birimiz bağlı iken V eşittir I çarpı R bir'dir. İkinci durumda iki direncimiz ve bunlar seri olacak. Birincinin gerilimi artı ikincinin gerilimi şeklinde dönüşecek. Ama dikkat ederseniz ikisi aynı üretece bağlı olduğu için gerilimler eşit ve biz bu gerilimleri eşitlersek birbirine. Buradan R biri bir tarafa, R ikiyi bir tarafa attık ve R biri çektik. R biri çektiğimizde arkadaşlar I iki R iki bölü I iki eksi I bir olarak karşımıza çıkacak. Bu da I ikinin değeri bir nokta altı son indirgenmiş akım. R ikinin değeri zaten üç ohmluk bir ilave dirençti. I iki eksi I bir olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. I, I bir zaten ilk durumda iki amperdi. I iki zaten ikinci durumda da bir nokta altıya indirgenmiş oluyordu. Buradan da R değerimiz on iki ohm olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Şimdi bir başka sorumuz geliyor. Şekildeki A ve B noktaları arasındaki eşdeğer direnci bulunuz. A ve B noktalarına otuz dört voltluk bir gerilim bağlanırsa buraya her bir dirençteki akımı bulunuz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk etapta buradan geldiğinizi düşünün. Mecburen bu yolu izleyeceksiniz. dört ohm'dan geçtiğinizi düşünüyorsunuz. Bakın iki ayrı noktaya bölünüyorsunuz. O zaman burası nedir? Düğüm noktasıdır. İki ayrı kola bölünüyorsanız bu kollar birbirine paraleldir arkadaşlar. Bakın kollar birbirine paralel. Sonra tekrar geldiniz, birleştiniz ve dokuz ohmluk direnç üzerinden geçtiniz. O zaman ben öncelikle şu paralelliği ortadan kaldırmam lazım. bir bölü R eş bir bölü R bir artı R iki. Buradan bir bölü yedi artı bir bölü on. Buradan R eş eşittir yetmiş bölü on yedi ohm olarak karşımıza çıkıyor. Peki şimdi A B arasındaki R eşimiz nedir? Bakın artık bu ikisinden bir tane elde ettik.
R üç, R bir ile R ikinin eşi artı R dört olacaktır arkadaşlar. R bir ile R ikinin eşi, yani üzeri eksi bir alınmış zaten, eşdeğer olduğu anlaş-, eşdeğer direnç olduğu anlaşılıyor. R üç ile R dört ile topladık. yetmiş bölü on yedi artı dokuz artı dört. dokuz ile dördü toplayınca on üç ohm. Buradan da on yedi nokta on bir ohm olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi B şıkkında A ve B noktalar arasında, yani bu araya otuz dört voltluk bir potansiyel bağlarsak ne olur? Şimdi eşdeğer direncimiz belli artık. V eşittir I çarpı R'den otuz dört eşittir I çarpı R değerimiz belli. Buradan I akımını bulduk. Demek ki ana koldaki akım bir nokta dokuz yüz seksen altı amper olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi e, devam edelim. Bakın bizden neyi soruyor? Her bir dirençlerini soruyor. E, akım değerimiz, bakın bu ikisinin e, ana koldaki akım zaten R üç ile R dörtte ana koldaki akım, yani bir nokta doksan altı amperlik akım vardı. Peki bu arada nasıl bir amperlik akım var? Bu ikisinin eşdeğer direncini az önce bulmuştuk. E, yetmiş bölü on yedi. Bununla çarparsak işte sekiz nokta on yedi volt. Yani buranın gerilimi, her ikisinde gerilimi sekiz nokta on yedi volt olacak. Arkadaşlar birincisi için bakın gerilim sekiz nokta on yedi ise e, V eşittir I bir çarpı R bir, sekiz nokta on yedi eşittir I bir çarpı yediden I bir bir nokta altmış sekiz amper. E, V eşittir I iki çarpı R ikiden bakın buradan da gerekli işlemi yaptığımızda sıfır nokta seksen yedi amper. Bakın demek ki buraya gelen bir nokta doksan sekiz amperlik akım ikiye bölündü. Bir bir nokta on altısı bu taraftan, bir nokta, pardon sıfır nokta sekizi de bu taraftan gidiyor. Bakın burası düğüm noktası. Doğal olarak giren akımların toplamı çıkanların toplamına eşit olacaktır arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuz geliyor. Şimdi böyle bir şeklimiz var. Bakın üreticimiz, potansiyelimiz şurada. Bakalım sorusu neymiş? Şekilde gö- gösterilen devre veriliyor. yirmi ohmluk, bakın yirmi ohmluk akımı, dirençteki akımı A ve B noktaları arasındaki potansiyel farkı bulunuz. Bakın bu aradaki potansiyel farkı bulacağız. Şimdi bakın bunu biraz basitleştirelim. Şimdi böyle A'dan dönmüş B'ye kadar aynı koldan gelmiş. Şimdi bakın artı koldan çıktınız. Burayı iyi analiz edelim, iyi inceleyelim arkadaşlar. Şimdi artı koldan çıktınız. Akım olarak geldiniz şuraya.
Bakın bir kol, iki kol ve üç kol var karşınızda. Her üçünde de direnç varsa o zaman siz üç ayrı kola ayrılmak zorundasınız. Yani sizin düğüm noktanız tam şurası. Bu üç koldan geldiniz. Mesela şu kolu takip edelim. Bu kolda herhangi bir bölünme yoksa o zaman yirmi ile beş birbirine seri. Zaten şuradaki hali alır. Devamında bakın şu noktadan bölündünüz. Bakın geldiniz. Buraya kadar geldiniz. üçe bölüneceksiniz. Yani biri onun üzerinden gidecek. Diğeri beşin üzerinden gidecek. Şuradaki gibi. Ve bir diğeri de yirmi ile beşin üzerinden gidecek. Bu üçü gelip şurada birleşecek tekrar. Birleşen akımlar on ohmluk direncin üzerinden, yani şurada birleştiler. Şu on ohmluk direncin üzerinden ilerleyecekler. Doğal olarak bakın yirmi ve beş ohmluk, yani R dört ve R beşimiz seri olduğu için yirmi beş ohmluk bir direnç karşımıza çıkıyor. Şimdi yirmi beş ohmu elde ettikten sonra bakın şurası, şurası ve şurası, yani R iki, R üç, R dört ve R beş bunlar ne oldu? Birbirine paralel oldu. Eşdeğer direnci buradan bulacak olursak iki nokta doksan dört ohm. Bakın şu bölgenin iki nokta doksan dört. Peki şu bölge iki nokta doksan dört ise bundan çıkan buraya geldiği için bu ikisi birbirine ne olacak? Seri olacak arkadaşlar. Yani R bir ile R iki, üç, dört, beşin seri olduğu için bizim devrenin eşdeğer direnci, yani A şıkkının cevabı olmuyor bu arkadaşlar. Eşdeğer direncimiz on iki nokta doksan dört ohm oluyor arkadaşlar. Bakın devre ne hale geldi? Devremiz şurada bu üçünün iki nokta doksan dört, bir de şurada on ohmluk bir direncimiz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle B şıkkını bulacağız. V eşittir I çarpı R. Artık burada bir potansiyelim var. R değerim belli. yirmi beş eşittir I çarpı on iki nokta doksan dört. Buradan I değerimiz bir nokta dokuz amper çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın bu bir nokta dokuz nerenin üzerinden geçiyor? Bu bir nokta dokuz şuradan geldi ve şuradan çıktı. Bu iki nokta doksan dördün üzerinden geçecek. Doğal olarak bakın şu iki nokta doksan dörtteki gerilim, yani şu gerilim, şuranın gerilimi ve şuranın, bakın şuranın toplam gerilimi ne olacak? Ee, bu şekilde olacak arkadaşlar. Ee, buradan da bakın bizim A şıkkında yirmidekini soruyordu. V eşittir I çarpı R beş. Ee, buradan I'yı çekecek olursam V bölü R beş. Bakın az önce şuradaki şu eşitliği, şu işlemi yaparsanız beş nokta altmış sekiz on yedi çıkıyordu. Ee, buradan da R beş dediğimiz, bakın şu ikisinde aynı akım olduğu için doğal olarak biz toplam akıma bölmek, e, toplam dirence bölmek zorundayız. Yani şu koldaki toplam gerilimi kullandığımız için buradan da değerimiz o şekilde çıkacak arkadaşlar. Bakın bu soruda önemli olan kısım şurası. E, gerilim buradan akımını çıktınız. Artı koldan geldiniz tam şu noktaya. Bakın şu noktada karşınıza düz gelseniz bir direnç var. Buradan gitseniz bir direnç var. Buradan devam etseniz bir direnç var. O zaman doğal olarak siz buraya kadar geldikten sonra üçe bölünmek zorundasınız. Bakın tıpkı şuradaki gibi. Geldik. Buradan on ohm, buradan beş ohm ve şuradan yirmi ile beş ohm'un üzerinden geçiyoruz arkadaşlar. Bakın yirmi ile beş o zaman aynı kolda ve bunlar arasında herhangi bir bölünme yok. Bunlar o zaman seri diyoruz. Bakın burası yirmi beş, burası beş, burası on, onluk üç farklı kol, üç farklı e, direncimiz var. Doğal olarak bunlar birbirine paralel oldu ve paralellikten biz şu bölgenin ortak direncini iki nokta doksan dört olarak elde ettik arkadaşlar. Ardından iki nokta doksan dört burada, on da burada, on iki nokta doksan dört olarak biz eşdeğer direncimizi bulduk. Şimdi potansiyelimiz belli, yirmi beş ohm, bu sorunun kendisine verilmiş. yirmi beş eşittir işte I çarpı R eşten I değerimiz, yani ana koldaki akımımız, yani şuradan çıkan akımımız bir nokta doksan üç oldu. Devamında da bu kollar birbirine paralel olduğu için ve biz bu sistemi bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. Peki, Allah'a emanet olunuz.